Selamlar YouTube. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bugün sizlerle günlük bir vlogda daha beraberiz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle benden yine çok izlediğiniz Same Reis'imizi çalıştıracağız ve kamyonumuz geliyor şu an. Biz mangal kömürü yapıyoruz biliyorsunuz. Onun için meşe kömürü satın aldık. Onlar geliyor. Ocağa indireceğiz. Ocağa indireceğimiz için orada bir romak var. Bizim romağımız. Onda saman yüklü. O saman yüklü Roma bu reis Tasya çekeceğiz. Valta'dan şimdi şeyi falan sökmeye çalışmayayım. Ama bunun pimi nerede? Hemen Valta'dan bir pim ayarlayayım buna. Ondan sonra çalıştıralım. Çalışırsa. <laughs> Aküsü bitikti biliyorsunuz. Şarj ettik. Bakalım o da sıkıntısız çalıştıracak mı? Çalıştıralım, gidelim. Ayarlayalım. Gelelim bakalım. Hava da biraz soğuk gibi ama orada ev var. Orada otururuz. Ya da gelirim arabayla bir şeyler bir şeyler. Şimdi ben nereye gidiyorum? Traktörün önünde bir tane vardı. Bak iki videodur düşüyorsun. Eyvah. Eyvah. Dur. Neresi? İki videodur düşüyor ya. İki videodur. Sen şeyden de düşersen telefonla traktörden çok güzel olur. Şöyle güzelce koyayım. Bak güzelce kapatıyorum. Her sefer inşallah bu sefer de düşmezsin diye umut ediyorum. Ne oluyor lan, bir şeyler olmuş. Kamera otomoto bir şeyler yazıyor. Gidelim çekelim gelelim. Sana bizim de mazot yeterse tabi. Mazotu var mı içinde bilmiyorum. İnşallah vardır. Kamerayı kafaya çekeyim. Kameramızı kafaya taktık. Burada da 12-13 anahtarımız vardı. Bunu da nereye koyak? Tabii ki de cebe koyacağız. Başka yer yok. Şu şeyi bir daha bir sağlamlayacağım. Eşortmanın cepler biraz sıkıntılı. Bak inşallah neyse ben onu herhalde hissederim. Canavar ya. Canavar. Direksiyon da geldi kendine. Gel geri gidelim. Hava ateş gibi zaten. Hidrolik direksiyon bir başka ya. Takviye edeyim bu neyle? Ya bunun vitesler de bir karışık anasını sattım. 1 ile 2 çok yavaş. 3'e bir çekiyorsun. Uçuş.com 11. Sesim duyuluyor mu acaba? Bak 2 bu kadar gidiyor. 3 bu kadar gidiyor. Sesim duyuluyor mu bilmem ama yavaş yavaş geze geze gideceğiz. İnşallah mazotu bitmez. <laughs> Mazotu biterse sen olaya bak. Güzel bir köy vlogu oluyor. Bu videoyu belki kesmeden atarım. Sesim geliyor mu bilmiyorum da.
Şöyle gidelim. Bu kadar gidiyor bu. Koşsam daha hızlı koşarım ya. Hadi bakalım. Boşaltalım ya. Ha şöyle sessiz sessiz gidelim ya. Çok bağırıyor bir de gitmiyor ki arkadaş. Gitse tamam diyeceğim ama. Haydi. <laughs> Ha şöyle. Hem ayakları açılsın, ne zamandır ayakları tutuldu adamın. Kireçlendi ya. <laughs> Şöyle görüyorsunuz. Gidiyoruz. Kendimi de görmek istiyorum ama göremiyorum. Basamıyorum ha. Şu an gördüm. Önü zıplamaya başladı. <laughs> Traktör vlogu 11. Koltuk da ıslakmış. <laughs> Altım ıslandı bayağı bir. Arkadan da araba gelmiyor değil mi? Var be. Şöyle. Şuraya bir varalım da. Yemin ediyorum benim kulaklarım duymuyor ki siz beni duyasınız yani. Şuradan gideceğim ya. Ama çamurlanır boş ver. Çamurlanmasın aslanım. Bugün değişik bir vlog. Şurada Romak var bak, onu çekeceğim. Bir dakika. Kamerayı taktım. Şuradaki vlogu çek. Romağı çekeceğim. Oraya yıkacağım odunları. Valter'ın frenleri alışmışım bu. <laughs> Biraz garip geldi. Kolay gelsin abi. Çeki nerede lan? Heh. Ah be, çekiyi sökmedik. Ben bunu sökemem. Elimi vurdum. Biraz rolantisi yüksek traktörün ya.
Ayakkabıları. Bunun rölanti niye yüksek bu kadar? Yanaşamadım ya. Düştü bak. Zahmet etmeseydin abi ya.
Spanzet düşmüş.
Ha düştü abi ya.
Gülüm ara sıra gezdir gezdir.
Aynen abi, ondan çıkardım zaten. Şimdi odun geliyor da.
Tamam mı?
Dedim çekeyim.
Ne tarafa dönecek bu?
Hiç bilmiyorum abi valla. Birkaç hafta önce bıraktım. Dur. Aynen iniyor.
Bilmiyorum. O zaman böyle.
Yo yo yo, indireceğim.
He.
Aman koluna dikkat et abi. Ben bunu nereye çeksem acaba?
Çek buraya.
Oraya odunu yıkacağım abi.
Tamam.
Evet.
Hüseyin abinin ocağa çek gerekiyorsa.
O da şey kalsın abi böyle ya. O biraz zor çıkıyor.
He.
Vurmak vurmak istiyor.
Taktırmasın bir de gülüm.
Taktırmadan bir yere çekerim abi ben onu inşallah.
Tamam.
Taktırırsa öyle düşünürüm.
Tamam yürü bakalım yere.
O ocak falan yapar mı acaba?
Yok o yapmayacak gülüm ben.
Şimdi biraz Esin abiyle oturduk konuştuk. Ocağımıza bakıp döneceğiz. Burası bizim kömür ocakları. Şu an yanan bir tane kömür ocağı var. Yolda odun geliyor. Bu 4 ocağı da doldururuz. Belki şurada 5. ocağı da dizeriz artık yağmurlar olmadı. Yavaş yavaş çalışmaya başlayacağız bakalım. Tuttu beni kız. Bu arada videoya başlamadan bir like atarsanız, like atmadıysanız da kanalımıza hala siz abone olmayı lütfen unutmuyorsunuz. Çok ayıp. Çok ayıp bak. O kadar uğraşıyorum ben. Şimdi bana eski akletli. Ne akleti lan, aklet mi? Neydi bunun ismi? Tişörtle geçildi vesaire diye. Yani tam şu an üşümeyle, ilk geldiğimde üşümüyordum ama şu an tam üşümeyle ısınma arasında bir yerdeyim. O yüzden sıkıntı yok. Şurası bak göçmüş gibi, gördünüz mü? O yüzden şurayı şöyle yapacağız. Hatta bunları alsam bile olabilir. Ama bunları almaya kalkarsam bayağı bir uğraşacağım. Yarın alayım. Üstüm kirli. Şimdi bu akşamlık dursun. O yaptığım işlem üf. <laughs> Acayip katkısı olur. Şimdi bak bu telefon, bu telefonda bir sıkıntı var ya. Bunu bu tarafa koyayım ama bu tarafında sanki kamyon geliyor gibi hissettim ama gelme. Şimdi düşemez. Şimdi sıkıntı yok. Şimdi gidelim bakalım çalışacak mı o da var. <laughs> İnşallah çalışır. Çalışmazsa bak sen şu hale. Onu bırakıp şeyle geleceğim, traktörle arabayla geleceğim ki üşümeyeyim. Hem üstümü giyeceğim. Şimdi giderken bayağı sıkıntı yaşarız geçe kalırsak. Kolay gelsin abi.
Ne oluyor lan? Ha şu. Direkt 3'e atacağım bunu ya. 3 ile 4 ile çalışacağım.
Hayır yaptım.
Gidiyoruz işte. Kiminin hoşuna, kiminin zoruna. Çok bağırıyor ben. Allah bak. Hava çekiyor. Gidelim de eve doğru. Allah. Yallah. <laughs> Zıplamaya başladı kendine. Tamam.
Gel böyle. Buraya dökmeyecek mi onu?
Şuraya dökecek işte.
Tamam öyle çekelim istiyorsan.
Yetmez abi, oradan ta buraya kadar.
O zaman gel gel.
Kaldıracağız onu ya.
Kurtardı, kurtardı, yüksel.
Kurtardı mı?
Kurtardı, orası tek diye öyle yaptı. Tamam yükselecek şimdi gülüm, yürü. O kadar bu.
Evet. Şuradan inerken de yapar belki.
Gel çukura düştü ya, ondan öyle yaptı. Tamam kurtarır artık.
İnşallah. <laughs>
Yok teker çukura düştükçe burası aşağı düştü. Gel böyle mesela.
Tamam.
Tamam dursun böyle.
Düz durmayan mı abi?
Ha, o istersen öyle çek.
Ha.
Fark etmez, o yatmayacağım diyor.
Tamam, şöyle dursun.
Bak.
Böyle iyi.
Buraya gel diyor ha.
O kaldırsın abi de, taş önemli değil.
Sen oraya bak gülüm. Kaldırınca tamam dersin.
Tamam. Daha kalkmadı abi. Biraz daha.
Az geri gel ister ben çekiyorum.
Tamam kalktı. Kalktı kalktı tamam. Sen hiç elleme abi.
Yok az geri geliver ben çekem, hiç uğraşma bırak.
Aa.
Az geri gel.
Of. Vitesleri karıştırdık. Bak.
Tam ben de Leyland'ı unuttum artık.
Vallahi abi.
Alışınca gidiyor da unutunca unutuluyor vallahi.
Evet.
Ben de Leyland'ı bir ara temizleyeyim, çekip çalıştıracağım.
Aynen abi.
Senede birkaç gün daha çalıştıracağım.
Canavar reisimizle de videolar istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanalımıza hala bize abone olmayı lütfen unutmuyorsunuz. Bak kaçıncıya söylüyorum bunu. Hemen bir geri vites yap. Şöyle hop. Burada dursun, geri bir de dursun. Tak. Ne oldu lan? Ha, tamam ya canavar. Kapatalım. Bu arada bir önceki videoda Temu'dan aldığım ürünleri gösterdim. Orada aküyü şarj etmiştik. Bakın hala akümüzde sıkıntı yok. Yani alabilirsiniz güvenle. Öyle yani, yapacak bir şey yok. Her neyse gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, abone değilseniz bildirimleri açmayı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.